Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Türkiye savunma sanayinde gün geçtikçe büyüyor. Son 4 yıl içerisinde önceki 4 yıla göre savunma ihracatını neredeyse ikiye katlayarak dünyada bu alanda en hızlı artış yaşayan ülke oldu. Türk silah sanayinde bu başarı ekonominin diğer alanlarına da yansıtılmalı kesinlikle. Yoksa tek başına savunmaya veya silaha ağırlık verilirse hep silah üretip bunları pazarlamayı başaramayan Rusya'ya döneriz. Bizim Rusya gibi değil, ABD gibi davranmamız gerekiyor. Yani hem silah sanayinde hem arabada hem telefonda, çip teknolojisinde, yazılımda, uzay alanında yani kısaca üretimin her dalında öncü olmamız lazım. Türkiye savunma alanında en büyük başarıyı son yıllarda göstermeye başladı. Bir taraftan roket üretip, bir taraftan zırhlı araçlar imal edip İHA'lar, SİHA'lar, piyade tüfekleri, radar teknolojileri, akıllı mühimmatlar gibi onlarca alanda atılım yapan Türkiye, şu an ağırlığını hava savunma sistemlerine veriyor. Hava savunma sistemleri bir ülkenin tabiri caizse savunma oyuncusu veya kalecisi gibidir. Kaleciniz iyi değilse istediğiniz kadar gol atın. Maçı kaybetme ihtimaliniz çok büyük. Bir ülkenin hava savunması iki şekilde gerçekleşir. Ya uçaklarla ya da hava savunma füzeleriyle. Fakat hava sahanızı uçaklarla tam olarak savunmanız mümkün değildir. Uçaklar sadece hava araçlarına karşı sizi koruyabilir. Türkiye hava sahasını şu an sadece F-16 uçaklarıyla sağlamaya çalışıyor. Hava savunma sistemleri ya da füzeleri ise sizi havadan gelecek en küçük roketten tutun da balistik füzelere kadar, radara yakalanmayan uçaklara, dronlara kadar her türlü tehlikeden koruyor. Tabii bu koruma %100 olamaz. Dünyanın hiçbir hava savunma sistemi o ülkeyi %100 koruyamaz. Bu çok zor bir iştir. Özellikle aynı anda büyük ve şok edici saldırılara karşı hava savunma sistemlerinin de eli kolu bağlanabilir. Bunu özellikle İsrail-Filistin örneğinde görmek mümkün. İsrail hava savunma füzesi Demir Kubbe, Filistin'den gelen roketleri havada imha ediyor. Fakat Filistinliler aynı anda 700 roket fırlatınca bu sistem bu füzelerin sadece 1/3'ünü imha edebiliyor. Yine de hava savunma sistemi hayati derecede önemlidir. Günümüzde Amerika, Rusya ve Batı ülkeleriyle beraber İsrail kendi hava savunma sistemlerini üretebiliyor. Dünya çapında en iyi hava savunma sistemleri ise Rusların S-400 ve bu serinin türevleri olarak gösteriliyor. Türkiye şu an maalesef havadan gelecek roket ve füze saldırılarına karşı açık durumda.
Bu bizim için korkunç bir risk. Acilen bu durumun çözülmesi gerekiyor. Bu evin çatısız olması anlamına geliyor. Türkiye hele de dünyanın en tehlikeli coğrafyası olan Orta Doğu gibi bir yerde uzun süre bu tehlikeyle devam edemeyeceğini çok iyi biliyor. Bu konuda biraz geç kalınsa da başlamak her zaman iyi olacaktır. Türkiye kendi hava savunmasını sağlamak için önce bunu dışarıdan tedarik etmeye çalıştı. Çinlilerle bir anlaşma yaptı. Fakat Amerikalılar buna itiraz edince vazgeçti. Amerika'dan Patriotları istedi. Amerika buna da yanaşmadı. Türkiye dışarıdan silah sistemi almanın riskini son yıllarda daha iyi kavradı. Silah sistemlerinin yazılım bilgilerinin önemini, ABD Irak'a girdiğinde uçaklarını bile havalandıramayan Irak'tan ibretlik bir şekilde anlamak mümkün. Bu noktada yapılacak iki şey var. Ya aldığın silahın yazılımını da alacaksın ya da kendin üreteceksin. Aldığın silahın yazılımını hiçbir ülke vermek istemez. Amerika sadece İsrail'e veriyor bu bilgileri. Kendi silahını üretmek zorunlu bir seçenek olarak kalıyor. Fakat bu da uzun çabalar gerektiren bir iş. Kendi silahını üretmek yıllar alabilir ve bazen üretmek mümkün olmayabilir ama yine de denemeden olmaz. Türkiye kendi hava savunma sistemlerini üretmek için kolları sıvamaya başladı. 30 yıldır roket sistemleri üzerinde çalışan Türk mühendisler bu sistemleri hava savunma sistemi haline getirmek için uğraşmaya başladı birkaç yıl önce. Hedef 5-6 yıl içerisinde kısa ve orta menzil hava savunma sistemlerini orduya teslim etmek olarak belirlendi. Projenin adı Hisar'dı. Alçak menzil olan Hisar A, orta menzil olan Hisar O adı konuldu. Uzun menzil Hisar U veya yeni adıyla Siper adını aldı. Hava savunma sistemleri o kadar karışık bir konu ki bu sistemlerin yazılımı da oldukça kompleks ve yapacağınız her hata kendi uçaklarınızı bile düşürmenize sebep olabilir. Ayrıca hem donanım, hem yazılım, hem radar, hem füze sistemleri bilgisi isteyen bir konu. Bunların olması da yetmiyor. Tüm bu alanları mükemmel bir şekilde entegre etmek gerekir. İşte asıl mesele bu. Türk mühendisler radar, yazılım, donanım alanında yılların getirdiği deneyime sahip. Aselsan bu konularda dünya çapında başarıya sahip. Hatta birçok ürün satıyor dünyaya. Bizim bu konuda belki de zayıf olduğumuz en büyük nokta füze teknolojisi. O konuda da kötü değiliz fakat menzil açısından henüz yeterli seviyede değiliz. Henüz birkaç bin kilometre menzile sahip uzun menzilli füzeleri üretmiş değiliz. Bora füzesi bu alanda iyi bir gelişme olsa da çok hızlı bir şekilde bunun üretilmesi gerekiyor.
Hisar Sistemi projesinde Türkiye'nin yerli silah sanayi şirketlerinden 100'den fazla şirketin ortak çalışması söz konusu. Bu bile sistemin karmaşıklığının göstergesi. Türkiye, Rusya'dan ABD'nin tüm tepkisine rağmen S400 sistemlerini almak için anlaşma imzaladı. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa bir yıl dolmadan bu sistemler Türkiye topraklarında olacak. Türkiye uzun menzilli hava savunma sistemini kendisi üretene kadar dünyanın en iyi sistemi kabul edilen S-400'lerle geçiş dönemini atlatmak istiyor. Ayrıca Ruslarla hava savunmanın üretimi konusunda işbirliği içinde istekli fakat Rusların bu konuda Türkiye'ye yardım etmesi pek de mümkün görünmüyor şimdilik. Hisar A projesi 15-20 kilometre menzile sahip. Bu ilk adım. Yani 400 kilometre menzile sahip olan S-400'ler tarzı bir silah için önce bu aşamalardan geçmek gerekiyor. Yürümeden koşamazsınız. Türkiye ilk adımı attı ve bir yıl önce bunların prototiplerini ürettiğini ilan etti. Daha sonra bu sistemlerin test atışlarının görüntülerinin yayımlanması herkesi heyecanlandırdı. En son bir hafta kadar önce ise Türkiye bu silahta çok kritik bir eşiği atlattı. En önemli aşamalardan birisiydi bu. Türkiye daha önce eğilme olarak atış yaptırdığı Hisar A sistemlerini ilk kez dikey şekilde ateşlemeyi başardı. Bu test görüntüsüne bakıldığında dünyadaki diğer hava savunma sistemlerinin görüntülerine de benzemeye başladığı görülecektir. Bir silah sistemi üretiminde en kritik noktalardan birisi ilk üretimdir. Yani bu işin ilk aşamasını başardıysanız bunu daha da geliştirmeniz mümkün. Türkiye silah teknolojisinde de aynen bunu yapmıştı. Artık kısa menzillerde özellikle roketlere karşı Türkiye savunmasız olmayacak bundan sonra. Özellikle Türkiye sınırında Suriye'den gelen roketler için bu hayati derecede önemli bir sistem. Özellikle 3-4 yıl önce bu sınırımızda bizim tarafa düşen onlarca roket olmuştu. Belki de bu sistemler o zaman olsaydı bunların çoğu düşmeyecekti. Şimdi ikinci aşamaya geçilecek. 25 ila 100 kilometre menzile sahip orta mesafe hava savunma sisteminin geliştirilmesine başlandı. Türkiye 2022 yılına kadar Hisar O'yu da üretmeyi planlıyor. Eğer bu aşamada sorunsuz geçilirse nihai aşama olan uzun menzilli hava savunmanın önü açılmış olacak. Türkiye gibi yüksek tehdit altındaki bir ülke için hava savunma füzesi en az saldırı uçakları kadar önemli. Bu sistemleri kendimiz ürettiğimizde bu topraklarda gerçek anlamda çok daha güvenli olacaktır inşallah. Tarihte sınır karakollarındaki askerlerin yaptığı işi şu an hava savunma sistemleri yapıyor. Türkiye'nin kara kutusu.